Top bizde bütün hızıyla devam ediyor. Evet, reklam arasında düşündünüz mü Sergen Yalçın'ın sorusunu?
Ee, evet.
on saniyeniz var.
<laughs> Karabük maçı Galatasaray.
Hemen başlayalım.
Ya önemli de Galatasaray maçında değildi.
Galatasaray mı? Galatasaray maçı kaç kaç bitti?
Galatasaray berabere kalmadık mı?
Bir bir.
Berabere kaldık.
Ben kazandırdığım maç dediğimi hatırlıyorum.
Ama kazandırdığı değil, gol attırması da şey değil mi?
Hatırlıyorum.
Sen nasıl Fernandes'e şimdi yıldız değil mi diyorsun yani net olarak?
Ha, üç üçü söylüyorsun.
Dediğin cümle bu mu?
Beşiktaş'ın yıldızı.
Profesyonel yıldız bir futbolcu değil midir Fernandes?
Değil. Değil. Hiç değil bence. Hiç değil yani.
Senin acaba yabancılara karşı mı şeyin var böyle?
Olur mu canım? Ben Hagi ile beraber oynadım yani. Alex var.
Ya ha, Hagi sana göre yıldız. Alex yıldız ama Fernandes değil.
Tabii ki herhalde yıldız. Hagi Yıldız'ın babası hem de. Yani Hagi Yıldız değil, babası bir de.
Siz Hagi ile peki. <laughs> Bir dakika, enteresan bir yere gitti. Yani Hagi mi Fernandes mi? Ne oldu? Ha.
Hayır, ben şimdi tabii ki farklı yerlerdeler ama yıldızsa yıldız.
Hagi yıldızsa Fernandes de yıldızdır diyorsun.
Hayır, Hagi zaten yıldız ama Fernandes de bana göre bir yıldızdır.
Hagi ile Fernandes'i aynı terazi tartmaz.
Profesyonel bir futbolcu. Ama herhalde e şimdi senle de yeni bir futbolcuyu tartamayız, anladın mı?
Ben sana söyleyeyim.
Hani Sergen nerede? Başka e, şu anki atıyorum hani yıldız kime diyorsunuz? Burak Yılmaz'a diyorsan Burak Yılmaz nerede?
Vallahi siz diyorsunuz, biz demiyoruz yani.
Ben demedim. <laughs> Bana göre ama Fernandes yıldız mı? Yıldız.
Beşiktaş'ın yıldızı, katılıyorum ona ben. Beşiktaş'ın yıldızı olduğuna katılıyorum.
Ama başka takımda olsa yine yıldız olacaktır. Şu an konuşulan futbolcu değil midir abicim?
Bence şöyle değerlendirmek lazım.
Yani attıran
Yok yok.
Abi konuşulan futbolcu çok
ve...
Bir de şöyle yapalım.
çok fazla var yani.
Bir sene önceye dönelim. Quaresma vardı, Simao vardı, Almeida, hepsi aynı takım. Mesela Quaresma mı Fernandes mi geçen seneye baktığında?
Evet. Hangisi yıldız?
Yıldızlık.
Quaresma mı yıldız, Fernandes mi sence peki?
Şimdi Quaresma geçen sene verimli miydi? Değildi.
Yıldızlığı, yıldızlığı soruyoruz.
Hangisi yıldız?
Quaresma mı? Q yedi mi yıldız?
İkisi de.
Fernandes mi?
İkisine de laf söyletmem.
Quaresma'yı özlüyoruz ama diyorsun bir yandan.
Yani özlüyorum ama artık adını anamıyoruz işte. Feda etmediği için veda ettik. Ne yapalım?
Aa, bunu hemen yazmalıyız. Feda etmediği için veda et.
Güzel, tam Twitter cümlesi oldu bu. Feda etmediği için veda ettik. Güzel oldu.
Yani ama şey ben hani, hani hakikaten Quaresma'nın da e, Fernandes'in de çok önemli değer olduğunu düşünüyorum. Belki çok fazla ge- gereksiz maliyetlere, bütçelere alındılar. Gerekli verimi de alamadık. Ama hani ben hep söylüyorum, başkanımız da kızmasın, yönetim de kızmasın ama biz para veriyorsak Quaresma'nın oynaması taraftarıyım. Ben bir taraftar olarak parasını veriyoruz. Adam oynamıyor.
Yo, biz de aynı fikirdeyiz canım. Biz de onu konuştuk eski programlarda. Yani elinde böyle bir oyuncu varsa her zaman kullanmak.
Değil mi? Parayı da madem veriyorsan
Ve seyircinin de sevdiği bir futbolcu. Bugün Beşiktaş tribünlerine baktığın zaman eski tribün var mı?
çok.
Havası var mı? Beşiktaş maçlarına gidiyorsun sen.
Ama şöyle bir havamız yok. Biraz kapalı tribünde parası yüksek. Galatasaray maçında iki yüz kırk iki yüz elliyi buldu. Biz diğer, yani diğer maçlarda düştü fiyat ama e, yani inşallah o fiyat belirlemesi bir düzgün yapılacak bence.
Valla ben bir gün, ben geçen program mı buradan Fikret Orman'a mesaj gönderdim. İnşallah almışlardır. Kapalı tribünü kaybedersen başkanlığı da kaybedersin dedim.
Bu, bu hafta maçta tabii ki doğru ama bu hafta maçta iyiydi.
Beşiktaş'ta çok önemli bu.
Yani şey az değildi kapalı
Geçtiğimiz
Biraz daha iyiydi.
tribün.
haftalara göre daha doluydu.
Biraz daha iyiydi.
Evet, geçtiğimiz haftalara göre daha iyiydi. Ben her maç gittim iş.
Ama orada da belki bir feda gerekiyor. Öyle düşünüyor olabilirler. Yani nasıl bu ürünler satılıyor ve bir yere getiriliyor?
Ya Beşiktaş tribünü, Beşiktaş, Bülent, Beşiktaş tribünü, kapalı tribünü o rakamları veremez.
Düşürdüler biraz ama gene de iki yüz kırk çok fazla. Veremez.
Veremez. Ayıp.
Bunun bir standartı yok mudur peki?
Veremez. Bak stand, bak sen bizi sen eski zamanda hatırlarsın.
Tribün fiyatları standart.
O kapalı tribünü bir ara değiştirmeye kalktılar. Numaralı yapmaya kalktılar. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Beşiktaş'ın bütün tribün havası bitti. Yani bütün stat bitti.
Ve büyük olay o.
O kapalı tribünü numaralıya çevirmeye kalktın. Bütün stat bitti.
Basını falan da oraya koymuşlardı hatta.
Ya tabii karşıya almaya kalktılar.
Evet, evet.
Bu arada ben niye kendimi görmüyorum televizyonda? Bir sıkıntım var önümde. Göremiyorum kendimi.
<laughs> Niye kendini görmeden konuşamıyorsun?
Öyle daha güzel oluyor böyle konuşurken. O kapalı tribünü o, o kapalı tribünü değiştirmeye kalktılar.
Evet, şimdi geldi.
Olmadı, değiştiremediler. Niye biliyor musun? Beşiktaş camiasının en önemli özelliği orası zaten. O kapalı tribünü, Beşiktaş takımının itici gücü orası. Orayı değiştiremezsin. Ben yönetimin yerinde olsam o biletleri iki yüz elli milyon yapacağıma yirmi milyon lira yaparım.
yirmi milyon.
Evet.
Niye?
Ya Beşiktaş'ın şu anda o tribüne ihtiyacı yok mu?
yirmi lira da çok.
Ya sence?
Şu an benim bildiğim olmaz mı?
Şu takımın o tribüne ihtiyacı yok mu yani? E yani o, o tribünden
Eksik oynuyoruz.